Rust oyununda birbirinden farklı loot alanları var ve bu alanlarda da farklı kartlarla açılan kapılar var. Bugün sizlere yeşil kartların nerelerde bulunduğunu anlatacağım. Videoya geçmeden önce abone değilseniz abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Kartlarla alakalı genel bir bilgi vermek istiyorum. Hangi kart olursa olsun kartınızı kapı girişlerinde her kullandığınızda canı yani kullanım hakkı azalır. Kapının açık olması fark etmez. Evinizde çok fazla kartınız varsa haydut kampında kartınızın ederi kadar hurda karşılığında satabilirsiniz. Eğer kartınızın kullanım hakkı yani canı yarıdan aşağıdaysa satamazsınız. Bir sefer kullanılmış kartlarınızı satabilirsiniz. Yeşil kart 4 defa kullanım hakkı sağlar. Mavi kart 4 kullanım hakkı sağlar. Kırmızı kart 2 kullanım hakkı sağlar. Haritadan bakıldığında bu şekilde görünür. Bu bölgede radyasyon yoktur. Radyasyon seviyeniz en düşükken yani elbiseniz olmadan girebilirsiniz. Ön girişten girdikten sonra içeride iki tane oda bulunur. Sağdaki odaya girip masanın üzerinden yeşil kartı alabilirsiniz. Haritadan bakıldığında bu şekilde görülür. Bu bölgede de radyasyon yoktur. Üzerinizde elbise olmadan girebilirsiniz. Ön girişten girdikten sonra içeride iki tane oda bulunur. Soldaki odaya girip masanın üzerinden yeşil kartı alabilirsiniz. Oyunun çoğu bölgesinde bu bilim insanı ya da NPC'leri görebilirsiniz. Ama başlangıçta en kolay öldürüp yeşil kart elde edebileceğiniz bilim insanı yol kenarında olur. Her gördüğünüz bilim insanından yeşil kart çıkartamayabilirsiniz. Bu biraz şans olayıdır. Haritadan bakıldığında bu şekilde görülür. Bu bölgede de radyasyon yoktur. Üzerinizde elbise olmadan girebilirsiniz. İç kısımdaki hurda yığınlarının üzerinden üst kattaki odalara ulaşabilirsiniz. Sondaki odanın içinden yeşil kartı alabilirsiniz. Haritadan bakıldığında bu şekilde görülür. Bu bölgede de radyasyon yoktur. Merdivenleri takip ederek kapıya gelirsiniz. İçeri girdikten sonra sağdaki kapıdan geçerek tam karşınızdaki masanın üzerinden yeşil kartı alabilirsiniz.
Burada iki tane bina göreceksiniz. Kafanız karışmasın. Yeşil kart iki katlı binada. Haritadan bakıldığında bu şekilde görülür. Bu bölgede de radyasyon yoktur. İkinci katta masanın üzerinden yeşil kartı alabilirsiniz. Haritadan bakıldığında bu şekilde görülür. Bu bölgede radyasyon vardır. Elbise olmadan gelirseniz radyasyon zehirlenmesinden ölebilirsiniz. Enerji santralinin bulmacası uzun olduğu için videoyu hızlandırdım. Anlamadığınız yer olursa videoyu yavaşlatarak izlemenizi tavsiye ederim. Yeşil kart ile açılan kapıyı açtıktan sonra iç kısımda bulunan masadan yeşil kart alabilirsiniz. Haritadan bakıldığında bu şekilde görülür. Bu bölgede radyasyon yok ama daha tehlikelisi olan NPC'ler var. Yanınıza cam basabileceğiniz birkaç eşya alın derim. Sondaj kulesinin de yolu uzun olduğundan videoyu hızlandırdım. Anlamadığınız yer olursa videoyu yavaşlatabilirsiniz. Mavi kart ile açılan odada hemen sol taraftaki masanın üzerinden yeşil kart alabilirsiniz. Haritadan bakıldığında bu şekilde görülür. Bu bölgede de radyasyon yok ama daha tehlikeli olan NPC'ler var. Üçüncü katta yeşil kart ile açılan odada sağ taraftaki masanın üzerinden yeşil kart alabilirsiniz. Yeşil kartların nereden bulunacağı ile alakalı bütün bildiklerimi sizlere anlattım. Eğer bu tarz bilgilendirme videolarının devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek verin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.